Biraz da şey mi biraz da?
Sensiz bu evde. Ya sana söylüyorum. En başta bir şey. Yaşta kız.
Ama bir denemeden bilemez. Gel. Gel.
Ellerine sağlık.
Herkesin eline emeğine ağzına sağlık. <laughs> Teşekkür ediyoruz. 2, 3. Hepimize hayırlı uğurlu olsun efendim.
Kestik.
Çok iyi olduysa düşebiliriz oyun hocam. Diyor hiç çıldırdı.
Kestik. Okey mi? O zaman paydos.
Paydos, ilk günün paydosu.
Köpekler tırstım. Kafa gene böyle oldu. Kaşık da burada.
Akıyor kamera.
Kameralar akıyor ve 3, 2, 1, gel Can! Can iyi misin? Can iyi arkadaşlar, Can iyi arkadaşlar.
Ben bir sütlü kahve alayım. Olmazsa sütlü latte.
Çay, versiyon.
Zeka ile ilgili tatlı bir stratejisi var.
Var, bana yemin ediyorum karışık geliyor. Bunu laf olsun diye sormuyorum. Gerçekten karışık.
Kolay bir şey değil.
Çünkü baksana bunların hepsi yani hangisi neyle meçleniyor anlamıyorum o yüzden.
Dükkanı alacaksın. Gör bak.
İnşallah. Aha, sana da sıçtı.
Benimkisi normal. Dükkanı.
Hadi. Hadi. Hadi.
Herkesin eline sağlık. Haydi olsun.